Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ama böyle giriş yapmayalı bayağı olmuş lan. Şu yatağın başında falan. Bugün yaklaşık bir yıl sonra Eyes oynayacağız. Şimdi şeker mi şaka mı olsun? Şu şeyi de hiç değiştirmedik. Biraz değiştirelim, okul olsun. Çifte bela. Başla. Okul iptal. Böyle köşkte devam. Tamam, şurada oyundaki amacımız cupcake toplamak. Evet. Zaten hileli yüklediğim için normalde bu şeyleri falan hiç açamazdık yani. Neydi? Çifte bela falan. Onları hiç açamazdık. Paralı onlar ama. Bir oyunun parasız yapın be. Dur, ben bunu niye aldım? Oğlum. Charlie geliyor sandım ya. Oğlum özlemişim lan. Eyes falan, ortamı falan. Şu yatağın başında çektiğim videoları da özlemişim. Şimdi şu bulmacayı bir çözelim. Bebek, çocuk, kadın, adam. Siktir et ya. Lan niye dönmüyor bu ya? Heh? Bu arada fan sesi gelebilir. Soğutucu taktım telefonu çünkü alev alıyor anasını satayım. Ama gelmiyor da oğlum. Ananı avradını şimdi. Eşşoğlu eşeği, eşeği. Evet, sesim kaymamıştır inşallah. Vallahi bak uğraşamam ya. Uğraşamam abi ya. Şöyle videoları çekmeyeli birkaç ay olmuştur. Mesela en son Mart'ta falan çekmişimdir en fazla. En az da zaten Haziran ayından sonrası ben yokum ama. Ama 2026 abi. 2026 videolar gelecek yani.
Bak adam üst katta, sesi geliyor. Oğlum bu yavaş, çok yavaşlar lan. Zorluğu da ayarlayamıyoruz kodumun şakamı şekerin şeker mi de. Burada altın yok. Bu niye aç? Ya şimdi Krasu'ya gelse buradan içeri girse beni burada bir güzel öldürse hoşuma gider mi? Tabii ki de gitmez. Hoşuma gitmezse ben ne yaparım? Ona söverim yani. İnşaatınızın. Burada yokum, burada değilim, burada değilim. Burada şakır şukur sesler geliyor. Bak şimdi bizi gördü, ta aşağı kata kadar gelecek. Anasını avradını. Biraz uzaklaşayım telefondan. Çok yakından bakmak iyi değil yani. Sikerim lan belanı. Uhu. Mikrofon. Ne alaka? Niye gösterdim onu ama? Ben direkt buradan kaçarım abi. Karşıma Charlie gelince sıçacağım altıma ama. Onu niye görmemişti lan? Abi Charlie bir dur da üst kata gidelim ayol. Ayol mu? Ya biz niye bitiremiyoruz oğlum? Bu kadar noob muyuz ya biz? Zaten adamlar yavaş. Sorun da orada yavaş olmaları ama. Mikrofon uzakta durmasın ki yani, sesimi duyun yani. Ya oho. Bunlar götünü kaldıracak da bu kattan gidecekler. Ama bak zaten öleceğim diye korkuyorum bir de. Bu gerizekalı bal kabağı korkutuyor beni ya. Tamam. İkisi de uzağımda. Benden uzak, Allah'a yakın olsunlar.
Bunlar ne için diyor. Ben nereden bileyim ama. Allah Allah. Ha niye alıyorum bunları ya? Alışkanlık olmuş. Zaten işimiz gay ne oğlum? Gay ne? Nerede? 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 Tamam. Geçenki videoda buradayım ya. Bu odadayım ya. Ananı burada, bu odada değilim lan. Dur. Bekle, göstereceğim hemen. Bak buradayım ya. Bu Charlie buradan gelmiş. Ben de onu buradan gelecek falan, şu iki kapıdan birinden gelecek falan bekliyorum. İkisinden de gelmeyince direkt atladı üstüme, altıma sıç. <coughs> Hadi bitiyor. Hadi bitecek. Gitmedik. Gitmedi. Cem Baba, Cem Baba. Aşağıdasın, aşağıda. Sesin nasıl geliyor? Kaplumbağadan yavaş geliyorlar ya. Şimdi Steam'den ES'i alıp da bilgisayardan oynamak var diye. Bakın şurada oynuyorum. Mousepad'im kafamdan büyük yani. Hala yukarı çıkmamış. Ben diyecektim tam ya, ben aşağı iniyorum diyecektim. Arkadaşlar mikrofonu sabitliyorum şurada video çekerken. Orada oraya konuşuyorum yani. Sabitlediğim yer de şey, hani sulu boyada su koymak için bir tane kap verilir ya. <clears throat> Onun içine koyuyorum. Sonunda bunu. Heh, al şunu. Tamam, bir tane daha ver hadi, kaçıyoruz zaten. Allah'ın belası oyunu. Üçüncü katı gidin. Anne. Tamam, üçüncü kata git sen de Charlie. Charlie hanım. Hanım. Charlie hanım. Evet, öyle devam. Öyle devam. Hayırlı işler, bol güreşler. Bana da iyi kaçmalar kardeşim.
Topla abi. Huhu. Arkadaşlar Eyes'i bir daha bitirdik yani. Yaklaşık bir yıl sonra tekrardan bitirdik. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.